Lekelerimizi görüyoruz cildinizde, gözlerin yan tarafında özellikle. Maskemizi eğer haftada 2 gün uygularsanız size iyi geleceğini garanti ediyorum inşallah.
İnşallah.
Ellerinizde de gösterdiniz Zahideciğim, ellerime de yapabilir miyiz diye.
Evet. Evet.
Ona da bakalım hemen. Şöyle bir çevirin kameramıza doğru. Sabit tutalım. Evet, orada da işte bunlar da ne yazık ki cilt lekelerinin ilk başlangıçları. Cilt lekelerini yok eden maske için sizi arka tarafa alayım. Hemen tarifimize geçelim. Cilt lekelerini yok eden maske evinizde hazırlayabileceğiniz. Şöyle yatabilirsiniz buraya. Tabii tabii lütfen. Hah, mikrofonu bırakabilirsiniz. Siz rahat olun. Teşekkür ediyorum. Evinizde uygulayabileceğiniz bir maske. Sonrasında da bunu aslında teknolojiyi kullanarak bilimsel anlamda nasıl yapıldığını profesyonel boyutunda sizden anlatmanızı rica edeceğim. Şimdi asitik ürünler var burada. Asit cildin koyulaşmış kısımlarını açmak için. Üstelik iki farklı asitimiz var. Limonu artık herkes biliyor. Evde kolaylıkla bulabileceğiniz limon suyumuz var. Burada gördüğünüz gibi. Yoğurt da bu arada asitik bir madde. İkisi farklı asitik maddeler ve her ikisini de karıştırıyoruz. Aynı miktarda koymanız yeterli. Mesela 2 kaşık yoğurttan koyuyorum önce. Ele de koyacağımız için ben onu 3 kaşık yapayım. Bol bol olsun malzememiz. Limon da biliyorsunuz ağartıcı bir özelliği de var. Bunu aynı zamanda tırnaklar için uygulamıştık bir önceki programda. Limondan da biraz koyuyoruz içine. Aynı miktarda yine 4 kaşık. Birbirleriyle etkileşime giriyorlar hemen. Sonrasında kabartma tozu her evde vardır herhalde. Biraz kabartma tozu koyuyorum içine. Cildinizde lekeler varsa kabartma tozu da ağartıcıdır. Bakın görüyor musunuz hemen nasıl köpüklenmeye başladı. Bu her üçünün de etkileşime girdiğini gösteren en net görüntü. Biraz daha koyalım kabartma tozundan. Ve maskemiz şu anda henüz yarım. Ne eksik? Zeytinyağı eksik. Eğer bulabilirseniz sızma zeytinyağı. Kabardığını görebiliyorsunuz değil mi? Köpük köpük oldu maskemiz. Zeytinyağı ise cildinize çok daha çabuk, kolay nüfuz etmesini, içeriye daha kolay alınmasını sağlayacak. Ve aynı zamanda da cildinizi kolaylıkla nemlendirecek. Cilt lekelerini yok eden maske. 1 yemek kaşığı yoğurt, 3 damla limon suyu, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı sızma zeytinyağı. Maskemizi hazırladık bile. Evde yapabileceğiniz oldukça kolay, pratik bir tarif. Şimdi hanımefendinin lekeleri vardı hem yüzünde hem elinde. Biz ona uygularken hocam sizden şunu öğrenmek istiyorum.
Siz ondan biraz bahsederken. Şimdi şöyle, tabii bu konuda da birazcık öncelikli bir uyarmam gerekiyor. Çünkü memlekette de şöyle bir eğilim başladı. Evde macun kıvamına getirebileceğiniz ne varsa yüzünüze sürün iyi gelir şeklinde. Bu çok doğru değil. Ama bu maske tarifinin gerçekten bizim kliniklerimizde profesyonel olarak uygulama karşılığı da var. Çünkü ne kullandınız? İşte laktik asit kullandınız, süt asidi, Limon suyu kullandınız. Bizim sıklıkla duyduğumuz işte alfa hidroksi asitler denilen asitlerden. Dolayısıyla her ikisinin de renk açıcı, ciltte bir takım soyucu etkileri var. Biz cilt lekelerinin bir kere öncesinde sebebine yönelik bir takım tetkiklerde bulunmamız gerekiyor. Çünkü bazı cilt lekeleri evet güneşe bağlı olarak oluşuyor. Bazılarında ise cilt lekeleri kullanılan ilaçlara, doğum kontrol hapları, bir takım antibiyotikler, ağrı kesiciler cilt lekelerinin oluşumuna yol açabiliyor. Cildin güneşe daha hassas hale gelmesi sebebiyle. Biz bunlarla ilgili bir takım profesyonel girişimler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir takım kimyasal asitler kullanıyoruz. Peelingler olarak adlandırdığımız. Bununla birlikte son dönemde gelişen, özellikle biyoteknolojilerdeki gelişen sistemlerle bir takım lazerler kullanıyoruz. Özellikle Q-switch lazerler dediğimiz dövme silmede de kullandığımız lazerler cilt lekelerinin temizlenmesinde önemli etken. Fakat leke tedavisi deyince doğrusu bunun hastaya, kişiye çok iyi anlatılması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun kısa bir süreç olmadığı, aşağı yukarı 2-3 yıllık bir süreç olduğunun izah edilmesi gerekiyor.
Peki.
İşte bu sizin yaptığınız basit şeyle de bir miktar hani önüne geçmek mümkün olabiliyor diye düşünebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Herhangi bir yanma var mı?
Yok, hayır.
Keyfiniz yerinde.
Evet, çok rahatım.
Peki. Bir müddet böyle kalacak. Evet. Sonrasında suyla durulayacaksınız. Bunu haftada 2 gün yaparsanız cilt lekeleriniz için ve bu farklı görüntü için size iyi gelecek.